Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, güzel bir yazmam var. Böyle cıvıl cıvıl mavi ve pembe ağırlıklı hoş bir yazmam var. Buna uygun da çok güzel bir tığ oyası modeli sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. İnşallah çeyizlerinizle de bu güzel tığ oyası modelini yapmayı düşünürsünüz diyorum. Şöyle hemen yazmamı toparlayacağım kızlar. Sizleri de çok fazla bekletmeden hemen modelimize birlikte başlayacağız yapmaya. Şöyle bir yazmamı toparladım. Bu yazmamı uzun süredir kullanmıyordum kızlar. Daha doğrusu kenarı bitti zannediyordum ben. Eski yazmalarımdan bunlar. Bir baktım ki şöyle bayağı bir bir kenara yakın bir mesafem var. Buraya da nereden baksanız en az bir üç tane daha model sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum bu yazmama. Hemen şöyle uzun süredir kullanmadığım yazmama ilk modelimizi sizlerle birlikte başlayalım arkadaşlar. Tığımıza ipimizi sabitliyoruz. Hemen her zaman söylediğim gibi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. İki zincir çektiğimiz zaman çok güzel duruyor. Tam denk geliyor. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. Tığ battısı ilk köşesinden tığ battıdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Şöyle birazcık yakınlaştırırsak sanki daha güzel olacak. Evet, ilk köşesimizden girdik. Orta boy bir tane örümcek yapıyoruz kızlar. Ne büyük ne küçük olacak. Şöyle bir tane örümceğimi yaptım. Tığımı ipimi iki kere aldım. Bir iki tane tığ battısı bıraktım. Üçüncüden girdim. iki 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 olarak çıktım. Üçlü trabzan yaptım. bir iki üç dört beş tane zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanımın aradan girdim, kapattım. bir oldu. bir iki üç dört beş zincir çektim. Aynı aradan girdim, kapattım. iki oldu. bir iki üç dört beş zincir çektim. Yine aynı aradan girdim, kapattım. üç oldu. üç tane tepeye kiprik yaptık. Trabzanımızın kalan kısmına altı tane sık iğnesi yapacağız. iki üç dört beş altı. Yedincisini aynı yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Tığıma ipimi iki kere aldım. iki tane tığ battısı bıraktım. Üçüncü tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu trabzanlarımızı elimizden geldiği kadarıyla uzatalım kızlar. bir iki üç dört beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki oldu. bir. Ne oluyor bugün benim tığıma böyle?
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı en son yaptığımız trabzanın altından girerek yine tepeye üç tane kiprik yaptık. Geri kalan kısmına yine altı tane sık iğnesi yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde ara kipriklerimizi yapacağız kızlar. Ben iki tane başlangıç olarak yaptım. Şimdi hemen bir tane örümcek yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi iki kere aldım. Bir iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüsünden girdim. iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bunu artık kiprik yapmayacağız. Modelimizi kuracağımız ara, e, dallardan birisi kızlar. Geri kalan yine trabzanımızın altından girerek iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, altı tane sık iğne yaptım. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bu bir oldu. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Tığıma ipimi iki kere aldım. Üçüncü tığ battısından girdim. iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine bu en son yaptığım dörtlü trabzanımızın üzerine yine altı tane sık iğnesi yapacağız. beş, altı, yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bu da iki oldu. Aynısından bir tane daha yapacağız. İki kere tığ ipimi aldım. Üçüncü tığ battımdan giriyorum. iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı aradan girdim, kapattım. Yine altı tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Yedincisini yuvamdan girdim, kapattım. Şimdi üç tanesini model kuracağız kızlar. Tekrar yine örümceğimizi alıyoruz. Yine e, bırakacağımız aramızı ayarlıyoruz. Yine arada kaç tane bırakmak istiyorsanız o kadar e, kiprik yapacağız. Evet kızlar, ben e, iki tane motiflik yerimi ayarladım. Dallarımı hazırladım. iki kiprik yaptım. üç tane kipriksiz dal, iki tane araya kiprik dal, iki tane kiprikli dal yaptım. üç tane yine kipriksiz dal yaparak iki motiflik bir zemin hazırladım. Hemen mavimi alıyorum. Mavimde boncuk var ama modelimiz boncuklu değil arkadaşlar. Benim daha önce sizlerle paylaştığım modellerimden kalma bir boncuk. Aktarmadım, çıkarmadım da belki başka bir şekilde de yine mavi bir boncukla güzel bir sizlere tığ oyası modeli paylaşırım diye yazmamın, özür dilerim, ipimde kalan boncuğum. Şimdi hemen mavimi aldım, tığımı ipimi sabitledim. Şurada kipriksiz olan hemen birinci Tepeden giriyorum. beş zincirlik yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Bir sonraki hemen dibindeki ikinci dala girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki trabzanım oldu. İpimi aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. İpimi aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. dört oldu. dört tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım yine. Aynı yuvaya tekrar yine dört tane üçlü trabzan yapacağız. iki, üç, dört. dört tane de bu tarafa üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bunu da bir sonraki üçüncü dalıma girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın tekrar tersini döndürdüm. Tığıma ipimi aldım. Ortadaki şu dört zincirle yaptığım yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İpimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Üçlü trabzan yaptım. İpimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Buraya da yine aynı şekilde dört tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi aldım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İpimi aldım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki oldu. İpimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç oldu. İpimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu da dört oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. dört tane zincir çektim. Şu dalıma yine aynı şekilde giriyoruz kızlar, bakın. Ekranımız evet. Bu taraftaki yine aynı dalımıza girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Zincirimin altından girdim. Tığımı ilmek aldım. iki oldu. İlmeğimin altından girdim. Tığımın üzerine ilmek aldım. üç oldu. Alttan girdim, ilmek aldım. dört oldu. Alttan girdim, ilmek aldım. beş oldu. Alttan girdim, ilmek aldım. altı oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane bu şekilde tığımın üzerine on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle bakın ilk yuvamıza yaptık. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir aldım. Zincir çektim. Tekrar yine bir tane daha fıstık yapıyoruz. sekiz zincirimizin altından girip tığımızın üzerine tekrar yine on altı tane ilmek alacağız. Sanırım altı oldu benimki. iki, dört, altı. Evet. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on altı tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Şu şekilde yukarıya sıyrılabilir kızlar, bakın ilmekleriniz. Burayı kapatmak için şöyle boncuğumu biraz geri iteyim. Şöyle ben bütün fıstıklı oyalarımda bunu mutlaka hatırlatıyorum. Şöyle tırnağımızla ilmeklerimizi hafif bir şekilde dibine doğru itelim. Bakın tepeye toplananı zincirimizin dibine doğru ittiğimizde o mesafe ara kapandı. Hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Bunu da şu üçlü, e, trabzan, üçlü trabzan yapmıştık. dört tane. Onun bir, iki, üçüncüden ya da ikinciden göz kararı girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu da iki oldu. Hemen yine devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yine zincir çektim. Artık hızlanacağım kızlar. Fıstıklarımızı hızlı yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Bunu da şu tepedeki bakın dört zincirlik uç kısma geldik artık. Girdim. Bunu da burada sık iğne ile kapattım. Bakın oyamız artık oluşmaya başladı. Hemen yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yine zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim, alttan girdim, ikinciyi aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yine on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Tekrar bunu da bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Sonuncu fıstığımızı da yapacağız kızlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hafif ilmeklerimi geriye doğru itiyorum. Boşluğu kapatıyorum. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Bunu da ilk başladığımız bakın hemen alttaki yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Yeşil dalıma ilk başladığım bakın yeşil dalıma girdim. Sıkı bir şekilde kapattım. Hemen oraya bir zincir çekerek oyamı sabitledim ve ipimi kopardım hanımlar. Hemen bir de yaktım. Elimle de düzelteceğim. Evet kızlar, modelimi tamamladım. Ben hemen yanına bir tane de pembe yaptım. Güzel oldu. Gerçekten çok hoş oldu. Yalnız tek bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Şu başladığımızda şuralara dörder zincir çekmiştik. Bakın burası birazcık sanki e, gevşek gibi durdu. Benim hoşuma gitmedi. İkinci modelde ben üç zincir çektim. üç zincirle yaptım. Bakın daha güzel durdu. Sizlere de tavsiyem şurada ipimizi e, yuvamızın bakın yeşil tepeden başlıyorduk. Sık iğneyle kapattık. Şuraya dört zincir değil de üç zincir çekerseniz bakın şöyle göstereyim. üç zincir çekip tekrar şu ortadaki yuvaya girip trabzan yapmaya başlarken şu karşılıklı şuralara üçer zincir çekin kızlar. Sizlere tavsiyem daha güzel durdu. Şu dörtten daha güzel durdu. Bugün modelimiz bu kızlar. Güzel farklı bir fıstıklı tığ oyasıyla daha sizlere veda ediyorum. Elimden geldiğinin en iyi şekilde sizlerle anlatmaya çalıştım sizlere. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için şöyle bir tutmak istiyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı ücretsiz olarak takip edebilirsiniz. Bir de orada bildirim zil sesi var. Onu da açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Evde kalın, sağlıkla ve huzurla kalın.